2021 yılı Milli Savunma Üniversitesi fizik soru çözümlerine başlıyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim arkadaşlar. Ağırlığı 10 Newton olan bir çelik tencere yüzeyi ıslak yatay bir mutfak tezgahının üzerine konulmuştur. Defne bu tencereyi düşey doğrultuda yukarıya doğru kaldırmaya çalışırken arkadaşlar bunu bir gözümüzün önünde bir canlandıralım. Islak bir yatay zeminde tenceremiz var ve bu tencereyi biz yukarı doğru çekmeye çalışıyoruz. Islak zemin arkadaşlar buradaki tencerenin yapışmasını sağlayacak. Yapışma diyorum. Bunun bir diğer adı var. Adezyon kuvveti. Ve böylece tencerenin ağırlığı arkadaşlar 10 Newton'dan daha büyük bir kuvvet uygulamış olacağız. Evet. Demek ki tencereyi zeminden arkadaşlar bu yatay zeminden ayırmak için 10 Newton'dan fazla arkadaşlar kuvvet uygulamamız gerekiyor. En azından arkadaşlar ya C ya D olmalı. Ve buradaki etkileşme türü de arkadaşlar etkileşme türü de adezyon kuvveti olmalı. Bilgileri okumadık. Bakalım bilgilerde arkadaşlar farklı bir şey var mı? Ne diyor? Tencereyi tezgahtan ayırabilmesi için uygulaması gereken minimum kuvvetin büyüklüğü tam aradığımız gibi arkadaşlar bulmuşuz. Tencereyi tezgahtan ayırmadan hemen önceki anda tencere tabanı ile ıslak tezgah yüzeyi arasındaki etkileşmenin türü adezyon kuvveti ve 10 Newton'dan fazla arkadaşlar. Cevap burada C olmalıydı. Bir sihirbazlık gösterisinde önce bir masaya örtü serilip üzerine şekildeki gibi cam bardak konulur. Örtü bir ucundan hızlıca çekilip masa üzerinden alınır ve bardağın devrilmeden masa üzerinde kaldığı gözlenir. Buna göre örtü yalnızca yatay doğrultuda sağa doğru hızlıca çekildiği esnada kinetik sürtünme kuvvetlerinin yönleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar 2 ve 3'te örtüye etkilenen sürtünme kuvvetleri, birincide de demiş ki arkadaşlar bardağa etkilenen arkadaşlar sürtünme kuvveti. Şimdi biz arkadaşlar burada örtüyü çektiğimiz zaman örtünün arkadaşlar bardakla ve örtünün masayla teması sırasında sürtünme kuvvetleri hareketi engellemeye çalışacak. Sağa doğru örtüyü çekiyorsak sürtünme kuvveti arkadaşlar burada bardakla olan sürtünme kuvveti sola doğru olmalı. Masayla olan arkadaşlar sürtünme kuvveti yine arkadaşlar sola doğru olmalı. Dolayısıyla örtüye etkilenen arkadaşlar sürtünme kuvvetleri sola doğru olması lazım.
Bardağa etkiden arkadaşlar sürtünme kuvveti ise biz bardağa şöyle kocaman arkadaşlar bakarsak, şöyle başka bir renk alayım. Bardağa etkiden arkadaşlar sürtünme kuvveti ve örtüye etkiden arkadaşlar sürtünme kuvveti bir kuvvet çifti gibi arkadaşlar birbirlerine eşit ve zıt yönlüdür arkadaşlar. Dolayısıyla bardağa etkilen arkadaşlar sürtünme kuvveti bardağın hareket etmesine neden olmaya çalışıyor arkadaşlar. Ve bu sürtünme kuvveti de sağa doğru olmalı. Şöyle sağa doğru olarak yazıyorum. Demek ki burada cevabımız ne olması lazım arkadaşlar? Bir numaralı kuvvet, bir numaralı kuvvet sağa doğru olması lazım. Evet. 2 ve 3 de sola doğru olması lazım. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar Bursa olmalıydı. Özdeş iki deney tüpünden biri boş olarak diğeri de içinde bir miktar havayla birlikte civa dolu bir kaba daldırılıyor ve ikisi de baş aşağı olacak biçimde şekildeki gibi civa yüzeyinden eşit miktarda çıkarılarak sabit tutuluyor. Bu durumda K tüpündeki civa yüksekliği HK, L tüpündeki civa yüksekliği HL'den biraz daha büyük olduğu görülüyor. Arkadaşlar bu verilen ifadeye göre şekli ne yapalım? Denkleme dönüştürelim. K'nın ucu arkadaşlar boşmuş. K'nın ucu boşsa K'nın ucunda gaz yok, basınç yok arkadaşlar. L'nin ucunda da sıkışmış bir gaz var. Bu gazın basıncına PL diyelim arkadaşlar. Şu seviyede arkadaşlar, yani sıvı seviyesinde, dışarıdan sıvı seviyesinde açık hava basıncı olduğuna göre, dışarıda açık hava basıncı P0 dersem, demek ki P0 arkadaşlar HK yazabilirim. Aynı şekilde L tüpünde P0 eşittir HL artı PL yazabilirim. Şimdi soru şu. Her iki tüpte ağızları civa kabının içinde kalacak şekilde 1 santimetre daha yukarı çekilirse bu tüplerdeki civa yükseklikleri HK, HL nasıl değişir? Arkadaşlar ben buradaki K'yı yukarı doğru çektiğimde K'nın ucu boş olduğuna göre demek ki arkadaşlar buradaki şuradaki açık hava basıncı değişmediğine göre, burası değişmeyeceğine göre buradaki HK da arkadaşlar değişmeyecek. Neticede K'nın ucunda sıkışmış bir gaz yok. HK değişmez arkadaşlar. Bu değişmezlerden birisi arkadaşlar. Bursa ve Ceyhan gitti. Ondan sonra arkadaşlar burada ben L'yi çektiğim zaman yukarı arkadaşlar çektiğimde L gazı, yani L tüpünün ucundaki arkadaşlar gaz birazcık arkadaşlar genişleyecek. Hacminin artması arkadaşlar söz konusu. Hacmi artınca bizim arkadaşlar bu tüpün içindeki gazın basıncı azalacak arkadaşlar. Basıncı azalacak. Demek ki arkadaşlar HL ile PL'nin toplamı sabit olduğuna göre, açık hava basıncı arkadaşlar sabit olduğuna göre bu HL de arkadaşlar artacak. Ama arkadaşlar lütfen dikkat. Bu HL bizim bu tüpü çektiğimizden daha fazla artamaz arkadaşlar. Daha fazla artarsa gaz sıkışmış olur. Sıkışması da arkadaşlar buradaki PL'nin artması demek. Bu da doğru olmaz.
O yüzden burada 1 santimetreden az artması gerekiyor. Cevabımız Denizli olmalı. Ali şişirip sıcak kalorifer peteğinin üzerine koyduğu balonun dakikalar içinde daha da şiştiğini gözlemlemiştir. Buna göre balonun içindeki havanın kütlesi, öz kütlesi, iç enerjisi niceliklerinden hangileri balonun peteğin üzerinde şişerken azalmıştır diye sormuş. Arkadaşlar kütle değişmez. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. O yüzden bir yanlış. İç enerji arkadaşlar doğru olmaz. Çünkü burada balon petekten ısı alıyor. Alırken arkadaşlar enerjisi artıyor. O yüzden iç enerjisi arkadaşlar artışa geçmiştir. Biz azalan bir şey arıyoruz. Öz kütleye gelince arkadaşlar D eşittir M bölü V, yani kütle bölü hacim diye hesaplarken balon arkadaşlar ısı alırken hacmi artıyor. Hacmin artması bizim öz kütlenin azalması demek arkadaşlar. O yüzden cevabımız yalnız 2 arkadaşlar Bursa olmalıydı. Özdeş KLM lambaları ile iç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteçlerden oluşan 3 devre şekildeki gibi kurulmuştur. Arkadaşlar buradaki K lambası, L lambası, M lambası aslında burada iki tane paralel özdeş üretece bağlanmış, özdeş üreteçlere bağlanmış, özdeş üreteçlere bağlanmış. Sanmayın ki arkadaşlar buradaki üreteçlerin sayısı 2 tane 4 tane olması arkadaşlar olayı karmaşıklaştırıyor. Eğer elimizde arkadaşlar 2 tane üreteç varsa şöyle bağlı. Bunların her birisi VV ise biz bunların arkadaşlar 2V olduğunu biliyoruz. Eğer burada arkadaşlar 2 tane paralel üreticimiz varsa şöyle bunun arkadaşlar bir tane V'ye eşit olduğunu biliyoruz. Tabi buna denk dersek çok daha doğru olur arkadaşlar. Çünkü başka etkileri de var. Biz sadece buradaki gerilim namına bir şeyler konuşmuş olduk. Şimdi ben burada bu soruda KLM lambalarını arkadaşlar bakın üreteçlere bağlamışlar ve ben her bir üreticinin arkadaşlar gerilim değerine V dersem, şöyle V, V, V dersem, burada arkadaşlar K lambasının uçları arasında V bağlamışlar arkadaşlar. V gerilimine bağlamışlar. İki tane paralel var. Sadece bir tane V var. L'de zaten aynı durum var arkadaşlar. V bağlamışlar. M lambasında artık arkadaşlar burada V var. Burada V var. Ve burası da 2V var. Bakın soruya bakın. KLM lambaları üzerinden geçen akım değerleri sırasıyla İK, İL, İM olduğuna göre bu akımlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Madem ki arkadaşlar Ohm kanunu var. V eşittir I çarpı R. Özdeş lambaların arkadaşlar dirençleri de R alırsam Buradaki V değeri arkadaşlar bakın K ve L'de aynı V'ler var, aynı R'ler var. Demek ki K ve L'den eşit akımlar geçecek. M'den ise arkadaşlar bakın 2V gerilim var. O yüzden M'de akım çok daha fazla, parlaklık çok daha fazla olmalı. Cevabımız Adana arkadaşlar. Dalgalar uzayın bir bölgesinden başka bir bölgesine enerji taşır. Buna göre günlük hayatta karşılaşabileceğimiz durumlardan hangileri dalgaların enerji taşıdığı gerçeğine kanıt olarak gösterilebilir? Birinci yargı diyor ki arkadaşlar güneş ışınları altında bırakılan bir pet şişe içindeki suyun ısınması arkadaşlar. Isı bir enerjidir. Elektromanyetik dalgalar yani ışık vasıtasıyla arkadaşlar bu taşındıysa demek ki arkadaşlar dalgalar enerji taşır diye bir kanıttır arkadaşlar bu. Suda hareket eden bir geminin yakınındaki diğer teknelerin sallanmasına neden olması. Arkadaşlar dalgalar bir enerji taşıyor. Burada hareket enerjisinden bahsetmiş. Gemiler hareket ediyor. Demek ki arkadaşlar dalgalar enerji taşır, enerji aktarır. Yan yana duran özdeş diyapozonlardan birine vurularak ses üretildiğinde diğerinden de ses çıkması arkadaşlar. Rezonans olayıdır arkadaşlar bu. Diyapozon ya da ses çatalı arkadaşlar derler buna. Şöyle özdeş olmaları gerekiyor. Çünkü özdeş olduklarında frekansları aynıdır. Ben bunlardan birisini arkadaşlar vurduğumda buradaki titreşim arkadaşlar yan tarafa aktarılır arkadaşlar. Hava vasıtasıyla, havadaki basınç dalgaları vasıtasıyla arkadaşlar diğerine aktarılır. İşte bu da arkadaşlar dalgaların bir enerji taşıdığına kanıt olarak kullanılabilir. Demek ki cevabımız Edirne olmalıydı arkadaşlar. Farklı gelme açılarına sahip KLM ışınları camdan suya geçerken aşağıdaki şekillerde koyu çizgilerle gösterilen yolları izlemektedir. Buna göre KLM ışınlarının hangilerinin izlediği yola bakılarak camın kırma indisinin suyun kırılma indisinden büyük olduğu söylenebilir. Arkadaşlar camın kırılma indisinin suyun kırılma indisinden büyük olduğunu anlamak için kırılmanın gerçekleşmesi lazım arkadaşlar. Ve normale yaklaşmak değil de arkadaşlar normalden uzaklaşması gerekiyor camdan suya geçerken. Bakalım şuradaki arkadaşlar verilen KLM ışınlarından hangileri kırılma sonrasında normalden uzaklaşmışsa onu arkadaşlar biz ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Bakın birinci K ışını arkadaşlar normalden uzaklaşmış. Gelmiş. Normalden kırılma sonrasında uzaklaşmış. Bu durumda doğru arkadaşlar. L'ye bakınca arkadaşlar bunu söyleyemiyoruz. Kırılma çünkü gerçekleşmemiş arkadaşlar. O yüzden L'yi kullanamayız. M'ye gelince arkadaşlar M ışını geldiğinde normalden uzaklaşmış arkadaşlar. Böylece M ışını bizim istediğimiz gibi camdan suya geçerken camın kırılma indisinin suyunkinden çok daha büyük olduğunu arkadaşlar söyleme fırsatı verir. Demek ki cevabımız burada deniz olmalıydı.